Işığı yanmadığı için video kayıtta değil.
Evet değil tamam anlıyorum o kadar da mal değiliz yani.
Süper.
Mala bak lan.
Kapat şunu artık kapat. Lan videoyu da kapattırdın amına koyayım.
Elim ayağı sıcak.
Açmıyorum işte. Devam et. Senin o senin o senin o karakterinde benim puanımı
Benim beynim gayet de zavallı değil. Okey mi? Bu nasıl mesela?
Ah kirvelerim. Lan ananı sikim ya.
Amına koyarım lan dedim.
Şunu da şöyle Alim Baba eskiden annem de hep böyle emniyet kemerini burada kullanırdı. Derdi ki sen yapma. Ama yapmayacağın şey hayır. Ama benim yapmayacağım şey hayır. Ne diyecektim ya?
Ben oruç muydum ya?
Ana madem yapmamı istemiyorsun sen niye yapıyorsun diyemezdim aklım yetmez baba.
Anlıyorum.
Şimdi Türkiye'den bir tane karı geldi. Türkiye'den. Nı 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 nı. Şimdi kirverim. Benim kim olduğumu bilmeyenler. Benim adım Deniz Aksoy. Ben arabada... A- Ben
Ah bir konuşabilsem.
Karıları arabayla alıyorum. İlk buluşmaları gizli bir kamerayla kaydediyorum. Şu an kameram açık çünkü benim kim olduğumu bilen Aslı Umuş'la beraber olacağız. O yüzden Aslı'yı almaya geldim. Şöyle gel, şöyle gel, şöyle gel. Türkiye'den geldim. Toprak kokuyor toprak.
Yani böyle karşılanacağımı hiç ummuyordum.
Şuraya gel. Kapıyı kapat, kapı kapanmadı. Hah. Tamam.
Bunu sana hediye aldım Denizciğim.
Bu nedir?
Şapka. Böyle sanki Meksika toprak, topraklarından Türkiye'ye gelmiş gibi hisset diye.
Oldu mu?
Ters taktın.
Oğlum ben garibanım. Benim hiç şapkam olmadı ki kafama takacak.
Niye yine video çekiyorsun?
Ünlü olmak istersin diye düşündüm.
Zaten ünlüyüm.
Siktir lan.
Deniz yani bir kez de bak bir kez de normal şu kamera olmadan hani normal bir kızla bir buluşma yapamıyor musun sen hayatında?
Yok. Ben de, ben de olmuyor o.
Neden? Ama söz vermiştin kamera yok diye.
Hayır ben haber hayır ben haberin olmadan video çekeceğim dedim.
Video yok diye. Ha?
Şey haberin olmadan pardon haberin olmadan video çekmeyeceğim dedim.
Ne?
Doğru mu hocam?
Video çekmeyeceğim dedin yani.
Aşağıdık la.
Kapat.
Vallahi.
Vallahi normal gezelim yani. Hiç böyle bir şu an gerilme kaygısı olmadan oldu. <laughs> Hadi kapat ya. Sen bunu bile paylaşırsın.
<laughs> Vallahi güzel fikirmiş ha. Bak mesela mesela şuraya baktın. Mal- <laughs> Kesin kapatıyor muyum?
Hep bakacağım bak hep. Yani onu bana ne zaman yapsan hep bakacağım. Çünkü her zaman laf savaşlarında kaybeden bir insan vardır ya o benim.
Tamam.
Çok da yarağımda.
Kapat kapat.
Tamam.
Niye yine oraya koyuyorum?
Nereye koyayım? Koyacak başka yer yok ki. Onun yeri ora. Bak ışığı yanmıyor ama. Işığı yanmadığı için video kayıtta değil.
Evet değil tamam anlıyorum o kadar da mal değiliz yani.
Süper.
Mala bak lan.
Daral geldi değil mi?
He ya.
Çok sıcak.
Kapat şunu artık kapat. Bana videoyu da kapattırdın amına koyayım.
Ama arabayı kırdın ya.
Lan benim değil mi zaten bir şey olmaz.
Erkek.
Amına koyayım niye videoyu kapattırıyor?
Nasıl erkek değil misin?
Ben ne güzel.
ya ne yapayım canım yani rahat rahat hareket edemeyeceğim. Bir türlü insan bakacak.
Ne yapacağız? Sikişecek miyiz?
Oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
Buradan oynuyor. Bitti anladın benim için.
Aynen öyle.
Ben kapatıyorum. Var sende bir sikişme merak. <laughs> Sen heybetlisin ha.
E yani bir 80 kızım.
Ben, ben de şey yaptım. Şurada dövme var burada. Ne dövmesi?
Alien.
Ne demek o?
Uzaylı. Herhalde Dubai'de yaşıyorsun o kadar da biliyorsundur yani.
Google Translate var. Onunla yaşıyorum. Pek İngilizce bilmem. Gerek duymam. Senin ben ananı sikeyim.
Tamam.
Vay benim babam. Allah razı olsun. Sağ ol baba. Allah razı olsun baba. Ay ananı sikeyim. Kaza yapıyorduk ha.
Korkuyorum. Tamam tamam.
Ahmet bir şey mi oldu?
Dubai'ye niye geldin?
Niye buradasın?
Hangi enayi sana sponsor oldu da seni Dubai'ye getirdi?
E sen aldın ya bileti.
İşte o enayi benmişim amına koyayım. Akşam güneşi de orospulara vuruyor ha işte.
Bana vurmadı bak sana vurdu.
Ben...
Abi düşme ya. Düşme Ahmet'im.
Şimdi bana anlat ya. Ben seni zaten getirmişim İstanbul'dan Dubai'ye. Niye seni getirdim lan ben? Video çekmeyeceksek.
O zaman alın onu.
Yani video çekmeye gerek yok. İstiyorsan YouTube videosu çekeriz yani.
Bir şey diyeceğim. Video çekmiyorsun.
Evet.
Benle de sikişmiyor gibisin şu an.
Evet.
Niye geldin lan?
Vereyim lan bilet paranı.
Benim diye başlayınca ben...
He.
İnsan hayal etmediği sürece de başarılı olamaz. Önce hayal etmeli.
E gezeceğiz dostluk.
Neyse ben se...
Türkiye'den bir insan özlemedin mi ya şurada?
Ne dostu amına koyayım ya. Karıyla erkek dost mu olurmuş?
Dinde kitapta bile yeri yok abi.
Enişte barut yan yana durmaz mantalitesinde misin?
Ya senin bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Benim daha önce ilişkilerim oldu. Hep senin şunları söyledim. Bir erkekle bir karı arkadaş olamaz. Bu benim kendi düşüncem. Senin erkek arkadaşların var mı normal?
Var tabii ki de ya.
Aslında yok. Hepsi seni sikmeye çalışıyor. Uygun zamanı kolluyorlar hepsi. Uygun an ve zaman gelince hepsi seni nasıl sikmenin derdine düşmüş.
Ama yapamayacaklar sonuçta.
Sen versen alırlar ama.
Ya o Allah'ın emri kim şimdi?
Ha?
Babam harcar erkek bunu isterler bir de amcalarım falan hariç.
Tamam bir şey diyeceğim. Ben de sana şunu söyleyeceğim. Madem öyle senin arkadaşların var. Seni siken kişinin arkadaş olabilir mi ya?
Ne?
Madem arkadaşın.
Evet.
Seni sikmemesi gerekiyor ya. Seni sikiyorsa arkadaşın değildir.
E sikmiyor işte zaten.
Lan ama sikmek istiyor.
Ama sikemiyor.
Lan sen versen sikecek mi?
Ama benim istediğim ilgiyi bana veriyor sadece. Ama gerisinde bırakıyor yani beni anladın mı? Ben istersem tabii ki olur ama olmaz.
Kim lan bu?
İstemiyorum. Genel.
Mira mı lan bu?
Dostlarım. Deniz. <laughs> İsmin ne?
Ahmet.
Benim ismim de Mira. Beylice. İsmi.
Adının anlamı nedir?
İsmimin anlamı sanırım kuyruklu yıldız demek.
Yıldız bile kaydı Mira. Keşke ben de sana kaysam.
Seni sikeme ne diyorsun oğlum?
Adana'da değiliz Deniz.
<laughs> Hürriyet Mahallesi.
Anlıyor musun beni?
Hürriyet Mahallesi'nde değil.
Hürriyette değiliz. Buraya gelmeyi ben başardım ya.
Yarrak ben başladım. Bileti ben aldım amına. Kirverim böyle Aslı gibi mal kızlarla buluşup onları trollediğim videoları beğendiğinizi biliyorum. Sizin gibi kirvelerimi bir çatı altında buluşturdum. Kirve Hub sohbet grubu. Siz de yorum kısmındaki linke tıklayarak o gruba gelebilir. Her gün çekilişler ödüller, harçlıklar etkinlikler dağıttığımız gruba gelip bizlerle beraber sohbet edebilirsiniz. Ben de varım Kirve. Ben insanlar YouTube'dan dolayı şey sanıyor böyle. Her gün başka bir kızla sürekli sikişiyor. Her gün bir mekanı kulüpte gidiyor. Vallahi öyle bir insan değilim. Vallahi değilim. Ben ben işte ben bunu gösteriyorum çünkü insanlara.
Birazcık öyle gibisin. Rolden çıkayım mı?
Sen benim gelmeden önce ne düşünüyordun hakkımda?
Tam bir, tam bir düşünüyordum.
Lafın devamını getir de bugün sokakta uyuyor evet.
Yani bilemiyorum daha henüz buluşalı 20 dakika falan oldu yani.
Tamam ne?
Ölçeceğim. Bu date'in sonunda sana bir puanlama sunacağım.
Tamam.
Hatta ve hatta o puanlamayı
Çok da ama senin ama senin o zavallı beyninde benim tavrımın çok önemli olduğu puanını çok merak ediyorum ya.
e zavallı beyin dedin, eksiye aldın mesela.
İhtiyacım var ya. Puanlarını istiyorum ya. Beni puanlandır.
Tamam eksi aldın.
Senin o senin <laughs> senin o senin o senin o karakterinde benim puanımın benim puanımın çok büyük bir önemi var ya.
Zavallı beynin dedin. Benim beynim gayet de zavallı değil. Okey mi? Bu nasıl mesela Deniz?
Çok büyük. Beni puanlandır ya. Beni testten geçir ya. Bana not ver amına koyayım ya. Be- beni beni imtihan et ya. Beni sınav yap. Çok yanlış cümlelerin.
Bitmişsin ellerimi.
Bitmişsin hikayelerimiz.
Hop hop. Bak sen aslında içinde o kadar iyi niyet var ki bunu hissedebiliyorum. Ener enerji eğitmeniyim ben Reiki uzmanıyım aslında.
Nasıl hissediyorsun? O ne lan?
Biyoenerji falan.
Oğlum Allah sizi çarpar ha. O, orospu çocuğum Allah sizi çarpar.
Ne alaka? E- e- <laughs> enerji bir e- e- yani e, bir bilimdir aslında. Sadece kanıtlanamamış bir bilim.
Tek bilim ne biliyor musun? Allahu Teala.
Nedir?
Ben sana diyeyim bak. Bu R2 bak bu R2 bak bir şey diyeceğim.
Evet ben de Müslümanım ama ne alaka?
Bu R bak.
Enerji de Allah'ın yarattığı bir şey.
Bak R2 enerji çakra ben sizin gibileri biliyorum bak. Siz cin çağırıyorsunuz.
Hmm.
Bak siz cin çağırıyorsunuz. Bak. Siz cin çağırıyorsunuz.
Hoca mıyım lan ben?
Allah öyle şeyleri günah yazmıştır dinimizde.
Üfürükçü hoca mıyım lan ben?
Cin çağırmak, kara büyü, büyü yapmak yanlış.
Bir de bir kara büyü yapıyorum. Wow. Şey, basiretini de bağlayayım mı? Hadim edeyim mi seni?
Onu yapaman ya. Onu yapaman ya. Onu yapaman ya.
Aslında ne hissettim seninle alakalı şu an böyle geliyorlar. Melekler bana fısıldıyor. <laughs> Niye öyle bakıyorsun?
Sen kafayı yemişsin ha.
Ciddiyim ya.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Fısıldamıyorlar tabii ki de ama yani o makarasıydı işin biraz da kork diye.
Öyle düşünüyorsun.
His, hissiyat olarak böyle yükleniyor anladın mı?
Çok korktum. Evet. Yüklen ne yüklendi?
Ee, küçük
Allah! Allah! Uçan adam var.
Akarsu Yokuş Sokak üç bölü dört Am.
Bana yüklendi amına koyayım. Sen
Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Sen
İçten güldüm.
Evet. Bir daha gülme işte. Tamam. Hiç beklemedin değil mi böyle bir tepki?
Hani
Evet.
of klimayı aç sıcak mı?
Açmıyorum işte. Devam et.
Pisliksin ya.
İnsani bir ihtiyaç amına koyayım.
İnsani bir ihtiyacını benim yanımda first date'inde ayrıca ve ayrıca dışarıya yapman
İçeri mi yapaydım?
tut yani bir lavaboda falan ihtiyacını göremez.
Sağlıklı değil öyle şeyler.
Ha siktir lan orada.
Altıma sıçmadım. Balgam tükürdüm alt tarafı. İnsanın bir ihtiyaç. Osururum ben şu an bak. Beni sıkıldırırsın.
Yapma öyle şeyler.
Balgam atmam mı daha iyi osurmam mı?
Osurma.
Ama balgam atmam daha iyi. Daha, nor- daha normal bir davranış ama değil mi?
Değil amına koyayım o da değil yani. Değil ama normal falan değil. Şu an mesela benim hissettiğim sen küçükken size bir büyü yapılmış. Yani büyük ihtimalle annene yapılmış. Baba tarafından halaların falan olabilir mi?
Sen daha önce bir erkeğin götünü yaladın mı?
İstediğimiz noktaya geldik.
Ne alaka?
Bu yeni yeni nesil erkekler hep götünü yalatıyorlarmış. Ben bunu bir ortamda duydum.
Sana bir tane şu an bak büyük bomba vereceğim.
Ha, ünlü birisi büyük bir ihtimal.
Çok ünlü birisi ve ismini asla vermeyeceğim.
Evet, sen de bunun ismini vermeyeceksin bana. Hı.
Ama dinle götüme parmak sok dedi.
Tümü açtım parmak sok.
Sen ne dedin?
Hayır dedim. Ne diyeceğim?
Hayır deyince o ne dedi?
Bir şey demedi yani. Ne diyecek?
Benim 2-3 tane kız arkadaşım üstüne işletiyor.
Sik beni diyecek hali yok. Bu Türkiye influencerlarında da olan bir şey. Bildiğimiz yine ünlü bir influencer'da olan bir şey. O
Senin var mı öyle üstüne işleten işleten?
Senle bir kez konuşmuştuk ya hatırlıyor musun?
Hangisini? Kimi?
Bir tane ortak arkadaşımız vardı.
O mu?
İşte o mesela öyle şeyler yapıyor ki. İşletmeyi de çok farklı fanteziler.
O ünlü yazmış ya sana. Bütün parmakla diye.
Hı hı.
O falan.
Yazma değil ya.
Yüz yüze söyledi bir de.
Evet.
Vay amına koyayım. Ama ben inanıyorum benim etrafımdaki kızlarda da, senin etrafındaki kızlarda da, hatta ben senin etrafında bir kız biliyorum <laughs> diye falan filan bu insanlar üstüne işletme olsun, ağza sıçtırma <laughs> olsun bir takım şeyler yapılıyor.
Ünlü rapçi.
Artık dünya buna gidiyor çünkü. Niye biliyor musun?
Var var öyle şeyler.
Bu parasal bir şey değil bu arada. Hani para verim üstüme işeme değil. İnsanlar istiyor ki bunu bana yap veya ben sana yapayım. Niye? Tatminsizlik.
Evet.
Tatminsizlik böyle bir durumda.
Mesela şey gibi yani her şeyi olan bir adam mesela sen belli bir süre sonra kadınlardan soğuyacaksın.
Tabii. Mes sarı sarışını sarışını yaptın, kızılı yaptın, esmeri zenciyi yaptın, onu bunu yaptın, ikiliyi üçlüyü yaptın.
Erkeklerle sikişmeyeceksin. E sonra ne yapacaksın?
Ha?
Ne yapacaksın sonra?
Ben mi?
Ha, götünü siktireceksin.
Ben işte o yüzden Onun sonu o.
Sana diyorum Ahmet düşme, dönüşme, merak etme.
Onun sonu o.
Bir de kabul ediyorsun.
Onun sonu bileceksin. O- onun sonu o.
Yapma bak öyle şeyler.
O yüzden ben yavaş yavaş gidiyorum. Götümü yalatmıyorum mesela şu an.
Aferin.
O yüzden çünkü yağlatırsa ya hoşuma giderse?
Aferin abi.
Alınabilecek bir risk değil.
Gidebilme ihtimali çok yüksek çünkü sinirler oradan geçiyormuş.
Tabii sen yalıyor musun götü erkekleri?
Hayır.
Yalamıyorsun ben ona Bak sen Aslı bak ben senin yüzüne baktığım zaman Aslı bir erkeğin götünü yalayan kız tipi sende var.
Aşık olursam yalarım. Kocamın yalayacağım.
Işığı açın da gözlerini görüm. O gerçek gözlerini. Peki bir şey diyeceğim. Sende şey var mı? Kumar var mı?
Kıbrıs'a gittim oynadım.
Hı hı. Ben yasa dışı reklam yapıyorum açıkçası.
Biliyorum yani gördüm.
Bu videoyu çekiyor olsaydık ben diyecektim ki mesela yorumlarda bir link var. Oradaki linke gidin. Telegram kanalıma gelin. Size AMG 1000 TL kod veriyorum. O linke tıklayıp AMG gidip 1000 TL kodu alın oynayın derdim. Video çekiyor olsaydık ama şu an video çekmiyoruz o yüzden diyemiyorum.
Falan filan yani.
Şu an bu kameranın açık olduğunu düşündüm biliyor musun?
Bak.
Açık mı?
Bak.
Aşktan yana gülmedim.
Ben sana işimi tanıttım. Yemin ederim değil.
Ya ışık yanmıyor ama şu an hiç hoş değil yani bak öyle bir şey yapıyorsan eğer ki.
Bir şey diyeceğim. Bu videoyu ben diye bak dur.
Neyse, neyse tamam kapatalım. Ben sana şunu söyleyeceğim.
İspatlayayım mı? İspatlayayım mı? Video çekiyor olsaydı, video çekiyor olsaydı, video bak video çekiyor olsaydı video yayınlama deseydin ben bu videoyu yayınlayamazdım.
Benim, benim kumarla falan işim olmaz. Olmaz abi.
O yüzden niye çekeyim ki izin vermeyeceğim bir şeyi? Ve enayi miyim?
Ya evet ama yani hani nereye götüreceksin beni?
Siktir et, biz nereye gidelim? Bir yemek yiyelim mi?
Yiyelim hadi gel. Kamera.
Ne yiyelim? Sana İmam Bayıldı yedirim mi?
Saçmalama Dubai'ye gelmişim. Kültür şoku yaşamak istiyorum.
Şeyde kelle paça var.
Ya zaten yedim ben onları yani. Türkiye'de yiyorum sürekli.
Adana kebap.
Hayır. Ya zaten ben Mersinliyim, Mersinliyim.
Ciğer yaptırtayım.
Adana kebap, tantuni, bu ciğer bunlar hepsi bizim orada.
Mersin'de olma ne alaka bunun?
Ne alaka şimdi?
Ne yiyeceğim peki Dubai'de?
Oradan direkt. Dubai'de ne yiyeceğim biliyor musun? Mesela kar...
Yarra. Lütfen.
Mesela ne olur?
Balık ürünleri sever misin?
Hayır. Sadece karides ve kalamar severim.
Hmm. Balık değil mi onlar amına?
Evet ama yani böcek türü balık.
Ha böyle lükslerin lüks özen özenti hayat evet.
<laughs> Kokmuyor çünkü.
Anladım ben seni.
Yani Bali'de mesela karidesi çok güzel yapan yerler var.
Hmm.
Oradan sonra alıştım. Ondan önce hiç yiyemiyordum balık türlerini.
Hmm.
Hı hı. Bu da senin çok sikindeydi zaten.
Bak sikimde de demiyorum. Çok da yarağımda.
Yalnız sunset var şu an.
Ha? O ne lan?
Sunset var. Gün batımı.
Her gün var.
Evet yani de burada bir farklı gibi gözüküyor şu an. Türkiye'de renkler kayboldu.
Ya ne alaka sende?
Ay.
Türkiye'yi böyle değersizleştirmeyin lan.
Dersin.
Avrupa'ya özenmeyin lan biraz.
Adamın amına korum Muhittin.
Kaç tane dövmem var? Sende kelebek dövmesi var mı?
Bir, iki, Belimde var 3, sırtımda var 4, 5, 6, 7. Şunları saymıyorum. 8 olarak sayacağım. 9.
Sol arka kapı değişmiş. Sol ön çamurluk değişmiş.
Şurada dövme değil mi? <laughs> Sen OnlyFans niye yapmıyorsun? Memen güzel.
Her memesi güzel olan OnlyFans mi yapmak zorunda? Ayrıca ve ayrıca neden bedenimi satayım ki?
Bedenini satmayacaksın ki.
Ne yapıyorsun?
Mesela ben şu an ya
Fotoğraf olarak aynı şey mi? 31 çekiyorsun onda. Amaç 31'e yönelik yani. Düşünsene ben bileceğim ki adamlar o fotoğraflarımı satın aldığında 31
ya
Üç gündür kuşum uyuyor. Kaldıramıyorum bir türlü. Onu kaldırmaya çalışıyorum. Gel.
ama mesela bu videoyu mesela şu an şöyle aldım videoyu çektim memeni tamam mı?
asılacaklar sürekli. Ne alaka?
Mesela bunu
Çektin gerçekten. Sil onu lan. Orospu.
mesela o fotoğrafı bana göndersen para kazanacaklar anladın mı?
Onu sen <laughs> yüklersin benim adıma hesap açıp. Bir de yemin ederim oradan para kazanırsın.
Ya ayağına getir bakayım ayağına bakayım.
Yok.
Bakayım bakayım.
Yok.
Getir ayağını.
Yok. İstemiyorum.
Bebek mezarı gibi bir ayağım var. Utanıyorsun değil mi? 50 numara amına koyayım.
Onu istemiyorum. O kadar da değil lan. Boyuma göre iyi.
Boyun kaç senin?
1.80.
Ey bre bre bre. Aslıhan. Ha sala memeleri sala memeleri.
Alışveriş merkezine mi gitsek 100 tane şey alsam?
Param var mı? Bana aldıracaksın.
Sen alacaksın. <laughs> Yapma. Tamam aldırmayacağım <laughs> sakin ol.
Ben sana senin söylediğin her şeyi alırım. Bir şey karşılığında.
Vereceksin mi diyeceğim? Öyle bir şey yapmam.
O da olur da.
Yok.
Sen bedava verirsin boş ver. Ben diyorum ki bu video yayınlayayım.
Videoyu mu?
Çektim ya ben.
Ya Deniz sana güvendim ya.
İşte bana güven... Mal Deniz Aksoy'um güve- en güvenilmez. Google'a güvenilmez erkek yazıyorum benim fotoğrafım çıkıyor amına koyayım. Manyak mısın?
Oğlum dedikodu da yaptım. <laughs> Bir de benim ağzımda böyle dedikodu yani hani konuştum ha.
Eee sen ee, vallahi konuştun.
Ne yapacağız? Bir izle- izlerim bakarım ondan sonra.
A yok ben öyle bir şey yok. Ya yayınlaya yok yayınlayacağız ya yayınlamayacağız.
Ben bakacağım böyle yoksa
Karşılığında masaj artı al- isteklerin şeyler. Hepsini alırım.
ne alacağım? Bütçem ne?
Bütçe yani Deniz Aksoy'un parası bitmez.
<laughs>
Azalır.
Düşünürüm. Advent Calendar.
Adver kalender.
Rollenmiyorsun değil mi? Özün bu yani.
He.
He. Heye de bir de tam olsun.
Yok he.
Bizde heye.
Siz kimsiniz?
Mersin tarafı.
Ya Mersin, Mersinli gençlere saygımız vardır. Severim ben Mersinli gençleri.
Bak hele dayı ne diyorsun la?
Mersinli maymun Merdan'ı biliyor musun? <laughs> Amına koyayım ya.
Seni seviyoruz diyorum. Sen yine de anlamıyorsun. Yani ne yapacak böyle?
Yapma boş ver. Boş ver yapma boş ver. Sen şive yapma.
Olmuyor değil mi? Yakışmıyor kadına bir de.
Video yayınlayabilir miyim? İzin veriyor musun şimdi resmi olarak?
Hayır.
Video yayınlamama resmi olarak izin veriyor musun?
Tamam. Ama o biple bir şeyler yap yani dedikodu yaptığımız yere.
Video yayınlamama resmi olarak izin veriyor musun?
Veriyorum.
Tamam ama şuna sana şunu, şunu da söyleme, şunu da söylemek isterim sana.
Videoyu yayınlamanı ama veriyorum. İzin veriyorum. Hı.
Bu videoyu ben yayınladıktan sonra herhangi bir şekilde hiçbir güç bana kaldırtamaz.
Zaten kaldım.
Türkiye'ye gidersin anam babam bana mesaj atar veya bir türlü gayrimeşru insanlara gidip Deniz Aksoy benim videomu çekti bu videoyu silmiyor dersin. Hiçbir şekilde bu videoyu kaldırmam. Çünkü niye biliyor musun?
Hı.
İzin verdim.
Tamam.
Doğru mu? İzin verdin değil mi?
Doğru.
Teşekkürler.
Tamam.
Daha yarrayı.
Zaten sana güveniyorum. O yerleri kızacağım.
İşte yok yok. Yok yok.
Yapma lan.
Maşallah.
Ben yumruk atıyor mu sikine he?
Nasıl bir fantazi lan öyle? Hoşuma da gitti ha. Ahmet düşme Ahmet.
Düşme Ahmet.
Ahmet'im.